Yaşlı adam Jackie'nin üzerine oturur ve çalışmasını bu şekilde yapmasını ister. Eğer Jack tembellik ederse yaşlı adam piposuyla sırtını yakar. Bu zorlu çalışmanın ardından yaşlı adam Jackie'nin ellerini güçlendirmek için ona bir kütük üzerinde şınav çektirir. Ancak vücudunu sadece beş parmağıyla desteklemek zorundadır. Ellerini kütüğe koyduğu anda ustası eline vurur. Eğer kendini bırakırsa altında yanan tütsüler vücudunu yakar. Ustası işi daha da zorlaştırarak Jackie'nin sırtına ayaklarını koyar. Bu yoğun ve acı verici antrenmanlar yılan yumruğu tekniğinin temelini oluşturmaktadır. Bir gün bir adam Jackie'ye meydan okumak için gelir ve Jack dövüşte ağır bir şekilde yenilir. Yüzü morarmış bir şekilde döndüğünde mutsuz olduğunu gören yaşlı adam hemen eğitime başlar ve Jackie'ye kafasındaki kaseyi almasını söyler. Ancak Jackie ne yaparsa yapsın kaseye dokunamaz. Ertesi gün Jack uyandığında yaşlı adam gitmiştir. Duvara çalışma reçetesini ve avluda bazı ayak izleri bırakmıştır. Jack bu izlerin yaşlı adamın dün kullandığı adımlarla aynı olduğunu fark eder. Jackie'nin eğitimi izler silindiğinde tamamlanmış olacaktır. Günlerce hiç durmadan bu adımları takip ederek izleri silmeye çalışır.